Einstein Torunları kanalından herkese merhabalar. Ben Emir. Bugün sizlere bir silah yapımını göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeler: bir kutu, biraz bant, iki adet paket lastiği, iki adet kalem ve bir adet boru. Hemen yapımına geçiyorum. İlk, ilk önce borumuzu şu şekilde bantlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi bantladık. Daha sonra ben önceden açmıştım. Şu delikten bir kalem geçireceğiz. Ve diğer taraftan çıkaracağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra paket lastiklerimizi şöyle bir araya getirip şuradan geçireceğiz. Ve arkaya doğru uzatacağız. Daha sonra kalemin arka kısmından şöyle geçireceğiz. Geçirdikten sonra lastikleri kaleme bantlayacağız. Evet, silahımız hazır şu anda. Buraya mermi, buraya mermi koyacağız. Daha sonra şu şekilde fırlatacağız. Bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.